Zeynep uyuyormuş. Ben de gideyim bari saçımı yıkayayım.
Emsi bu olmuş. Tuvalete giymiş öyle.
Ya kardeşim giyme.
Tamam ya, çıkıyorum ya. Gıcık kapıyorum ya şu kardeşime ya.
Ben de senden gıcık kapıyorum.
Sen nasıl diyorsun beni?
Neyse sabah sabah da seninle uğraşamam.
Ben de seninle uğraşıyorum.
Sabunumun da hepsini bitirmişsin.
Ben bitirmedim canım benim.
Çık geçiyorsan geç. Ben üstümü giyiyorum. Bir daha da benim kıyafetlerimi giyme.
Şöyle. Sana ne?
Saman ye.
Şimdi şöyle yüz bakımını şöyle süreyim. Hop. Çok güzel. Şimdi saçımı süreyim. Sürdüm. Şimdi üzerimi giyeceğim.
Ben gidiyorum gıcık.
Gidersen git be. Ben kendim gideyim. Şöyle ayakkabımı sadece o giydim. Şimdi üst olarak
Hadi eşek, kıyamadım. Seni bekliyorum kapıda.
tamam bekle, zaten ihtiyacım vardı beklemeye. Şöyle şunu da
Hmm, beklemeye gerçekten ihtiyacım vardı. Kıymasan beklemeyecektim.
giyiyorum.
Bek. Kanka üçü uyumuş.
Lise tarafı.
Kanka bu üçü uyumuş. Neyse gel biz gideriz.
Evet.
Dur kanka. Üstüm güzel mi?
Durdum.
Saçım düzgün mü?
Çok güzelsin kanka, çok güzelsin.
Makyajım?
Çok güzel kanka her yerin.
Kanka o, o, okul çıkışı eve gelemeyeceğiz ya.
Ha.
Balo var ya onun için.
Ha, tamam.
İlkokullar, ilkokullar da gelecekmiş. Ama ilkokuldan sadece iki kişi gelecek.
Hı.
O da şey bizim tanıştığımız hani bu iki tane küçük kız vardı ya.
Evet. Ha ha, birisi Zeynep.
Ha, diğeri de Ümmü Gülsüm. Ay onlar çok tatlış ve çok güzel kızlar.
Evet.
Neyse biz gidelim, bunlar gelirler artık.
Hadi.
Kanka.
Ka- ne kanka?
Ya yok kanka ya gitmişler.
Evet kanka, onlar her zaman ilk önce gidiyor.
Biz zaten hep aynı uyanıyoruz.
Evet.
Kanka güzel miyim? Ya okul çıkışı eve uğrayamıyoruz ya.
Güzelsin kanka. Evet.
Sinirim bozuldu gerçekten.
Benim de kanka. Gidelim mi kanka?
Kanka dur iki dakika bir tuvalete gideceğim.
Tamam kanka, ben seni bekliyorum.
Kanka bir şey diyeyim, baloya sadece iki tatlış kız geliyor.
Hı hı.
Hani bizim bu beşimizin tanıştığı bir tane ilkokuldan tatlış kızlar var ya.
Evet. Ha. Ay çok güzeller.
Zeynep ve Ümmü Gülsüm.
Evet.
Ay bugün çok güzel olacak.
Evet.
İş erkeklerin hiçbiri gelmiyor.
Evet. Kızlar Partisi gibi.
Balo da kız. Kız balosuymuş zaten. Hadi gel gidelim kanka.
Ben Kızlar Partisi'ne benzeteceğim.
Şarkı dinleyerek uyumuşum yine aynı. Kulaklığımı takıp da gittim. Daha lafımı bitirmeden gitmişler. Üf, sinirimi bozuyorlar. Neyse tepeme çıktı ama yeter. Yeter. Bir dahakine onlar gününü görecek. Herkesten önce alarmı kuracağım, gideceğim. Saat altı buçuğa ayarlayayım da. Gece yarısı dışarıda dolaşayım, bana ne. Sinirimi bozuyorlar zaten. Neyse onların yanında belli etmiyorum, Allah'a çok şükür. Neyse moralimi bozmayayım. Bugün güzel olacak. Balo var, kız balosu. Ay. Ya mutlu mu olsam kızgın mı olsam şu an anlayamıyorum. Ne güzel Zeynep'in bugün de gelecek. Neyse bugün moral, moralimi hiç bozmaya uğraşamam.